Yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda e, bir takım düşüşler oldu. Ee, bir iki üç gündür. Onunla ilgili bir e, değerlendirmemiz olacak. İndikatörümüze bakacağız. Neler ne olmuş, nasıl olmuş diye. Ee, öncelikle bunu daha iyi bir şekilde deneyimlemek için tam olarak tarih gireceğim buraya. Ayın yirmi dördüne bir bakalım önce. Bugün ayın yirmi yedisi, yirmi dördüne bir bakalım. Şöyle hatta strateji testinden işlem listesine de tıklayalım. Heh, evet. Bakın arkadaşlar, bu ayın yirmi dördünde bizim botumuzun bir günlük elde etmiş olduğu veri. Yani yirmi dördünden yirmi dördüne, evet, tam bir günde bin dolarlık bir marjda bir nokta kırk dokuz, yani on dört doksan üç dolar, on dört dolar doksan üç sent bir karı olmuş. Bakın full düşen. Düşen grafikte nasıl çalışmış? Gayet güzel. Bugün, pardon, dün ve bugün bir düşüşümüz oldu. Yani iki gün boyunca bir düşüşümüz oldu. Ona hitaben çekiyorum bu videoyu. Biz bu tarz düşüşlerde bile, yani şu şekilde dengesiz bir grafikte bile long işlem açarak trailingsiz kazanç elde ettik. Bakın buralarda birçok defa stop olduk. Hatta trailingi olan arkadaşlar bu stoplardan da şunlar hariç, hani trailingi yüzde sıfır nokta kırk vesaire olan arkadaşlar da yine kazanmaya devam etti. Yani düşüşte dahi biz bugün kazandık. O günden bahsediyorum. Ee, gayet güzel bir grafik diyemeyiz buna. Çünkü düşüş dolu bir grafik ama biz yine her türlü karımızı almış olduk. Ee, böyle düşen bir grafikti diyelim. Şimdi yirmi beşine bakalım bir de. Düşüşlerin neden olduğunu şu an anlatmaya çalışıyorum. Neden zarar ediyoruz? Neden e, çok dalgalı bir durum oluyor diye. Bakın. Ayın yirmi beşini açtım. Yani yirmi yedisi, yirmi altı, yirmi beş. İki gün öncesini açtım. Yatay grafikte çok hafif bir dalgası var. Yatay grafikte bile biz yine günlük bir nokta otuz yedi karımızı almış olduk. on üç dolar, bin dolara, bin dolara on üç dolar gibi bir e, meblağ yapıyor. E, peki şöyle yapsaydık nasıl olurdu? yirmi dördünden yirmi beşine kadar bir bakalım desek ne olurdu? Yanlış girdim, pardon. Yine yirmi dördünden de baktığımız zaman ortalama olarak kazancımız düşmüş. Yani kardan zarara çekmişiz ama e, ana paramızdan zarara gitmemişiz. O zaman şöyle yirmi beşinden e, pardon yirmi altısına bakalım. Sadece yirmi altısına, yirmi beşinden yirmi altısına değil de yirmi altısında da biz zarar ettik. Yani bu dün bizim zarar ettiğimizin e, nedenini şimdi araştırıyoruz. Bakıyoruz. Dünkü zararımızın durumu şu arkadaşlar. üçe bir kullanıyoruz biz şu anda. bir stop, üç profit.
E, grafik de yine düşüş odaklı olmasına rağmen aslında iyi ilerlemiş ama stoplarımız daha çok olduğu için ve close entry'ler giriş fiyatıyla hemen hemen aynı olduğu için, yani giriş fiyatının bir tık üstünde şu an bu ama hemen hemen aynı olduğu için o yüzden dün zararımız oldu. E, bugüne baktığımız zaman bugün de zarardayız normalde. Son işlemi kapattıysa büyük ihtimal kârdayız ama, e, şu anda bakın sıfır nokta elli dokuz sent, e, bizi zararda gösteriyor. Şu işlem kapandığı zaman biz bugün kâra geçmiş olacağız. Çünkü şu anda güzel ilerliyor. Yani yüzde bir nokta yirmi üçlük bir kar var. E, bugünün zararını kapatmış olacağız. Şimdi diyorsunuz ki, e, hocam işte, e, bugün zarardı. E, nedir onun ismi? Dün zarardı. Şöyle dünden bugüne bakalım. Dünden bugüne aslında gerçi yine kârdayız ama yine zararda olduğunuzu varsayalım. yirmi beşinden bakalım. Yani mutlaka bir zarara, e, düşecektir diye düşünüyorum. Bakın fiyat artıyor. yirmi dördüne bakalım. Bu arada X R P'de bir dakikalık grafikte bakıyoruz. Bakın yine düşüşler oluyor yirmi beş ile yirmi dört arasında. Yani sürekli tarihi değiştirdiğimde bizim kazancımız ve düşüşümüz arasında bir fark oluyor. Önemli olan netice şu. Bakın şu an kapattı işlemi. Birazdan da grafiğe düşecektir diye düşünüyorum. Şöyle biz tekrardan yirmi yedisine bakalım. yirmi yedisi açık kalsın. Bakın yirmi yedisi yirmi yedi tamamen doğru girdim mi diye bakıyorum. Bakın yirmi yedisine baktığımız zaman demin zararda olduğumuz işlemi şu anda on iki dolar artıyla götürüyoruz. Yani demin elli dokuz sent zarardaydık. Şu anda on iki dolar artıya geçtik. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Bir gün zarar edebiliriz, iki gün zarar edebiliriz, üç gün zarar edebiliriz ama ayın on altısından yirmi yedisine kadar olan süreçte bin doları size yüzde yirmi dokuz nokta seksen üç karla iki yüz doksan sekiz lira kar bırakmış bir indikatör. on altısından yirmi yedisine kadar. Bir gün, iki gün, üç gün olarak değerlendirmeyelim. Bakalım burada, e, B N B'li komisyon indirimimiz de girili. Her şey, e, hazır. Yani para da burada. Yani şimdi siz bin dolarla beş yüz doların arasında yüzde farkı da var. Parasal değerden dolayı demin yirmi dokuz nokta seksen üçtü, şimdi yirmi beş nokta on ikiye düştü. Sizin oynadığınız parayla da alakası var. Kaldırıcınızı lütfen ona göre ayarlayın. Bakın yüz dolarla girmiş olsaydınız şu an eksi on beş dolardaydınız. Yani demek istediğim bu. bin dolarla geçirmiş olduğunuz, e, grafikle bakın üç yüz dolar kar var. yüz dolarla girdiğiniz, e, marj oranı, e, aşırı derecede fark ediyor. O yüzden her zaman yüksek, e, para oynayan, e, artıdadır. Yüksek para oynayanların, yani kaldırıcı ya da yüksek olanların öyle söyleyeyim, e, kazandığı parayla bakın yüzde otuz dörde yükseliyor. Direkt, e, bin yedi yüz dolar kârı gösterdi. Yani mesela atıyorum biz ayın yirmi dördünde zarar ettik ama eğer yüksek parayla oynasaydık beş bin dolarla yüz dolar artıda kapatıyorduk. yirmi beşi keza aynı şekilde ya da zarar ettiyse zararı düşük oluyordu. Bakın seksen üç dolar. yirmi altısı Bakın otuz yedi dolar. Mesela beş bin dolarlık bir marjda bile yirmi altısında zarar etmiş ki, e, bizim bu tarz durumlarda düşük paralarla, atıyorum yüz dolarla, e, tabii ki de, e, zararımız daha düşük olacak ama, e, zarar etmemiz çok normal. O yüzden biz zarar ettik. iki gün, üç gün oldu. İndikatör şöyle çalıştı, böyle çalıştı. Arkadaşlar önemli olan indikatörün, botunuzun sağlam çalışması. Tabii ki zarar edeceğiz. Yani zarar etmeyeceğiz diye bir durum yok. Yani zarar etmezsek zaten böyle bir şey olmaz. Yani hiçbir şekilde zarar etmiyor, zarar edemiyoruz diye bir durum, e, kesinlikle söz konusu değil. Ee, ondan dolayı yani kesinlikle bir aklınızda bir tereddüt kalmasın. Zaten işlemlerin listesi de burada var. Bugün mesela bin dolarla başladığı zaman eksi yirmi dolara düşmüş. İlk iki girdiği işlem yanlış gitmiş. Yani burada strateji testinde de size birebir aynı, e, sonuçları veriyor. Yani bu konuda da bir sıkıntı yok. Korkulacak bir durum yok. iki gün, üç gün tabii ki de zarar edebiliriz. Yani bundan doğal hiçbir şey yok. Ee, o yüzden, e, kesinlikle sakin olmak lazım. Çünkü bir dakikalık grafikte bile, yani şöyle indikatörü kapatıp size göstereyim. Yani bu şu anda X R P'nin bir dakikalık grafiği. Çok ufak bir şey göstereceğim. Şu mumların şuraya kadar olan kırılımına bir bakalım. Bakın yirmi sekiz çubukta yirmi sekiz dakikada eksi dört yemiş. Yani otuz dakikalık bir grafikten baktığımız zaman bunun buradaki düşüşün nasıl olduğunu zaten göreceksiniz. Yani şu an bu otuz dakikalık grafik ve hiç normal bir, e, hareket değil bunlar yani. E çünkü şu an piyasa harekette, yani aşırı derecede tepki veriyor. Hani ondan dolayı bu yükselişler, şu düşüşler bir dakikalık grafikte yani çok normal değil. Normalde zaten bu şekilde ilerlemiyoruz. E dün zaten bütün coinler ekside kapattı. Hani eksi beş, eksi altı. Yani şu anda şu indikatörün girip çıkarttığı yerlere bir bakarsanız bakın tam düşüşten yakalamış. Tam kırılma noktasında size sattırmış. Hatta şöyle yapalım isterseniz, bir yeniden oynatma yapalım şuradan. Hani bunun backtestini yapamayan arkadaşlar için söylüyorum. Gerçi şu an backtest indikatörü bizim ücretsiz, girip hepsini tek tek kontrol edebilirsiniz de. Hani yapamayanlar için şöyle bir tekrar gösteriyorum. Yani bakın hızlı bir şekilde mum çubukları oynatıyorum. Ama yine bizi yanıltmıyor. Yine aynı şekilde davranıyor. Yani bunda bir sorun yok arkadaşlar. Yani girip çıktığı yerler stabil değişmiyor. Yani repaint yapan bir indikatör değil, farklı bir şey değil. Yani bakın yani kazandırdığı, girip çıktığı yerleri burada görebiliyorsunuz. Eğer bu şekilde girip çıkan çalışan bir indikatörünüz varsa zaten ondan devam edin. Hani stop ettirdiği yerler de belli. Mesela şu stop'tan trailing'i olan arkadaşlar her türlü karda çıkıyor. Yani sıfır elliye sıfır altmışa trailing kur, çık.
Ama trailing'in de şöyle bir dezavantajı var. Mesela şurada başladınız. Şu anda mesela sizin trailing'iniz doldu ya. Siz yüzde sıfır nokta altı karını aldınız. Karınızı aldınız, çıktınız ama aslında bu grafikte bir buçuk, yüzde bir buçuk kar almış olacaktınız. Biz zaten normalde trailing kullanmıyoruz. Gruptaki arkadaşlara da hepsine de tek tek söylüyorum arkadaşlar. Şu an trailing kullanıyoruz ama normalde trailing kullanmıyoruz çünkü gerek yok. Şu şekilde sert üç kere, dört kere, beş kere stop oluşlar bizi sıkıntıya sokmuyor zaten. Bunlar önemli değil. Çünkü bu indikatörün verdiği, strateji testinin verdiği bu rakamlar trailingsiz rakamlar. Yani siz trailingsiz rakamlarda bu paraları kazanıyorsunuz zaten. Yani siz kaldıraçla beraber bin dolar ayarladığınız zaman şu tarihi ayın on altısından itibaren şu anda ayın yirmi yedisine ayarladığınız zaman zaten bin dolarla üç yüz dolar yüzde otuz kar almış oluyorsunuz. Bakın burada zaten düşüşleri de hepsini aşağıda gösteriyor. Yani bunlarda da sıkıntı yok. Burada mesela bakın üç kere, dört kere, beş kere üst üste kaç kere stop olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu stoplar gelmeden önce yirmi üç dolar karı olan bir, e, bakiyeniz var ve ek-, eksi otuz yedi dolara kadar düşüyor. Eksi kırk dolara kadar düşüyor paranız. Sonra tekrar toparlamaya başlıyor. Yani bunlar çok normal şeyler. Hani düşüş oldu, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Arkadaşlar gerek yok. Tabii ki de düşüş olacak. Yani düşüş olmadan, zarar etmeden bir durum söz konusu değil. Önemli olan bizim için netice. Çünkü biz ne kadar kazanırsak kazancımız da, e, işleme giriş fiyatımız da o kadar artıyor. Yani o yüzden, e, herkes sakin kalsın. E, herkes, e, gayet güzel bir soğukkanlılıkla indikatörünün güzel bir şekilde, alarmının güzel bir şekilde çalıştığına, e, emin olun. Bakın on üç on üç bakıyoruz. on üç on üç. Yani güzel bir şekilde çalıştığına emin olun. Ondan sonra zaten bir korkunuz olmaz. Çünkü girip çıkarttığı, girip çıkarttığı, girip çıkarttığı yerler gayet güzel. Hadi tamam, bu yükselen bir grafik. İşte nedir onun ismi? Bu gayet yükselen bir grafik. Ondan dolayı olabilirim hocam vesaire diyeceksiniz ama hani bunlar da mı yükselen bir grafik? Bak burada girdirmiş, burada çıkartmış. Burada stopun olmuş ama tekrar girdirmiş, tekrar çıkartmış. Yine stopun olmuş, tekrar girmiş, tekrar çıkartmış. Yani siz yüzde bir kaybederken daha sonra sizi çıkarttığı işlemden bakın burada yüzde iki otuz üç almışsınız. Yani hadi şurada da yüzde bir nokta on beş almışsınız. Hadi şu şu birbirini götürdüler. Hani burada da zaten yüzde bir karla çıkıyorsunuz yani şu dört işlemin toplamında. Yine her türlü karda çıkıyorsunuz. Yani o yüzden arkadaşlar grupta ben paylaşıyorum. Asla da şöyle bir şey yok. Yani hani bu indikatörü işte herkes çok güzel diyecek, çok güzel şey yapacak. Öyle bir şey yok. Kötü bir yan etkisi varsa abi herkes bunu bilsin. Kullananlar bütün deneyimini paylaşıyor. Bir günde yüz dolar kazanan arkadaşlar da var. Bir günde yüz dolar kaybeden arkadaşlar da var. Bu tamamen sizinle alakalı. İndikatör bu. Kendi ayarlarınızı girersiniz, kendiniz ayarlarsınız, işte testinizi yaparsınız. İster bir dakikalıkta çalışırsınız, ister on beş dakikalıkta çalışırsınız, isterseniz karı bir yaparsınız. Mesela daha çok kazandırdı karı bir yaptığınız zaman. dört yüz iki dolar oldu direkt üçe göre.
Ya bu tamamen sizin elinizde. Biz bu şekilde kullanıyoruz. Ben bu indikatörü beş aydır test ediyorum. Yani beş aydır kullanıyorum. beş aydır kazanmaya devam ediyorum. Kaybettiğim durumlarda oluyor. Yani ben para kaybetmeyi istemiyorum diyen arkadaşlar zaten hiçbir indikatör, hiçbir botu kullanamazlar. Şu anda ben size şöyle bir örnek vereyim. Yani e, herhangi bir copy trading'in en iyisine girelim. E mesela Arif Kıran, bu da bizim indikatörümüzü kullanıyor. Mesela adamın burada bütün şeyleri var. E, nedir onun ismi? E, şeyleri var. Oranları vesaire zaten mükemmel. Yani çok iyi. Aşırı derecede iyi. E bunun zaten girdiğimiz zaman bakın. Yani şu şu eksilerine bakın ya. Bu TradingView'ın en yüksek kazançlı olan grafiği. Yani P N'lerine bakın. Eksi on dört, eksi on dokuz. Yani hani bu adam bile bugün zarar etmiş ya. Yani bu ki toplam karı iki bin beş yüz dolar olan bir adam. Bizim de indikatörümüzü kullanıyor. Buradan selamlar. Yani bunlar normal arkadaşlar. Bakın yani herkes zarar ediyor. Yani bu copy trade'in marketplace'te birincisi yani adam. İki tane A P I'siyle beraber hem de. Yani herkes zarar ediyor şu an. Zarar olduğu zaman herkes zarar eder. O yüzden profesyonelce zarar olduğu zaman abi baktınız iyice zarar oluyor. Paranızı biraz düşürün. Problem değil. Yine piyasa stabil ilerlemeye devam edecek. Bizim istediğimiz şu. Bizim botumuz düşen piyasada çalışmıyor diye bir şey yok. Şu şekilde ani düşüşlerde hiçbir şey çalışmaz. Yani bakın full kırmızı abi. iki nokta yirmi üçlük full bir düşüş var. Bu anlık bir düşüş arkadaşlar. Bunu hiçbir bot çalışmadığı halde bizim botumuz yine burada sattırmış, düşüşü beklemiş, buradan aldırmış ve güzel bir şekilde tepede çıkartmış. Yani şu an olması gereken en iyi şekilde çalışıyor. Dediğim gibi e, buradan yani düşüş olduğu zaman da biz yine e, aksini iddia etmeye çalışmıyoruz. Kazanıyorsak kazanıyoruz diyoruz. Kaybediyorsak kaybediyoruz diyoruz. Düşüşlerde de bu şekilde çalışıyor. Şu anda zaten e, demin videonun başında ekside olan grafik, açın videonun başını bakın. Şu anda artı on altı dolar bir nokta altmış üç karla devam ediyor çalışmaya. Hiçbir problem yok. Moralinizi bozmanıza bile gerek yok. Bu tarz şeyler çünkü çok normal. Biz kaybedeceğiz. Kaybettikçe zaten sevinmemiz lazım ki güzel bir çıkış olacak diye. O yüzden e, dediğim gibi e, videoları takipte kalın. E, yeni yeni böyle eğitim tadında e, videolar çekmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.